Arkadaşlar, özellikle torpidoyu sökme sebeplerinden biri olan şey klima şu servo motorlarının bazen ses yapması. Yani beni biraz sinir ediyor. Her şey tam çalışsın istiyorum. Şimdi bakın, kontağımızı açtık. Bakın, yönlendirme klepleri hareket ediyor. Kendine adaptasyon yapıyor. Bakın şu an hepsi sustu, durdu. Mesela üst tarafa basıyoruz. Havayı sadece cama vermesini istiyoruz. Bakın. Bakın konumlar değişti. Görüyor musunuz? Şimdi şu konumda sadece karşıya ver diyoruz. Değişiyor. Şunlar değişiyor bakın. Kapatıyoruz. Hepsine veriyor. Sadece aşağıya ver diyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? Demek ki benim şu motorum biraz sıkıntılı. Bazen tam algılayamıyor nerede olduğunu. Bakın. Tıkıt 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 oynar böyle sürekli. Çünkü konumunu algılayamıyor. Bunların ben hepsinin bakımını yapacağım. Arka taraftaki klimanını yapmıştım. Sorunsuz çalışıyorlar. Şu an bende hareket eden sadece şu orta gözüküyor. Neyse, şunu buradan kaldıralım. Demek ki bu konumda okumama ilgili bir sıkıntı yok. Bakın şimdi şeye geçiyorum. Şöyle diyeyim size, sıcaklık. Sıcaklığı artıralım. Bakın şu yandaki görüyor musunuz? Yandaki çalışıyor. Bakın orta motor bende gene sorun yaptı. Sıcaklığı kısalım. Şu yan taraftaki motor hareket ediyor. Bakın arkadaşlar. Konumu çeviriyor. Şimdi diğer şu yolcu tarafını yapalım. Sıcaklığı verelim. Yine aynı şekilde bende orta motor sıkıntı yaptı. Bakın şurada görüyor musunuz? Arada sıcaklık algılayıcı var. Klimanın birçok yerinde yine derece algılayıcı var. Klima çıkışı, hazne içi vesaire vesaire. Şimdi ben bu motorları sökeceğim. Motorlarda özel bir durum yok. Cıvatalarını söküp alacağım arkadaşlar. Akşam evde daha sonra sakin bir şekilde bunları temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, motorlarımızı söktük. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane motor burada var. Bir tane motor burada var. Toplam 6 tane servo motorumuz var. Bakın şimdi Şu kanatları görüyor musunuz? Bu kanatların motor olmadığı zaman çift yönlü. Bakın bir buraya geliyor, bir buraya geliyor. Yukarıya kapanıyor, aşağıya kapanıyor. Tamamen orta pozisyonda kalıyor. Yaylar sayesinde. O şekilde bir dizayn yapmışlar. Motor hangi tarafı üfleyecekse o tarafa çekiyor. Şimdi şu üstlerin yönlendirme yerlerini şeyden bakacağız. Siz söyleyin, torpidonun üst kısmından bakacağız. Neyin nereye gittiğini. Bakın burada bir kademe, 2 ve 3 kademe var. Bu kapalı, açık. Mesela şu an ortada daha çok açık, kapalı. Ortada açık, kapalı. Şimdi 3 tanesi, yukarıdaki 3 tane motor yönlendirme motoru. Bariz belli. Peki alttaki şuradaki 2 tane motoru. Bir tanesi arkadaşlar ayaklara, bir tanesi de sol taraf, yolcu, şoför tarafı sıcaklık ayarı. Aynı şekilde diğer motorumuza bakın söktük, buraya koyduk. O da sağ taraf yolcu tarafının şeyi, siz söyleyin, sıcaklık ayarı. Bakın şu arada klepe var, görebiliyor musunuz? Bakın şu aşağıda bakın. Şimdi sıcaklık ayarı yapan klepeyi oynatacağım. Bakın. Bir bulabilirsek elimizle. Bakın. Gözükecek mi bakalım? Birazcık ışığı şöyle yükseltmeye çalışayım. Bakın. Görüyor musunuz? Sıcak hava, soğuk hava. Bakın şu an çok açtı. Şu an kapattı. Görüyor musunuz? Bu bu tarafınki. Aynı şekilde yan tarafım var. Bakalım şimdi onu elle itelim. Bakın. Şöyle bulayım da tekrar. Şurada. Bakın kapattı. Açtı. Bu tamamen sıcaklık ayarıyla alakalı bir olay. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Bakın bütün motorlar sona gidip başa gelip kendi konumunu algılıyor. Bakın şimdi klimamızı açtık. Dedi ki bize sadece yukarıya ver. Konumlar değişti. Araya da bakın. Bozuk motor nasıl tepki veriyor görüyor musunuz? Bakın resmen titriyor. Bakın takıldı, git gel git gel yapıyor.
Arabada kontak açıkken torpido içinde takır tık tık tak tık tık sesler duyuyorsanız işte onların sebepleri bu motorlar. Bakın şu an hiçbir şeye basmıyorum. Motor konumunu algılayamadığı için sapıttı. Dediğim gibi arkadaşlar artık bunları ben bir açıp temizliğini yapacağım. Ondan sonra düzeleceğini umut ediyorum. Ki en çok çalışan da motoru belki şey yapabilirim. Bunda da yer değiştirebilirim ki daha az çalışan bir motora şey yapsın. Arkadaşlar torpidoyu söktük. Atılanmasın diye getirdik. <clears throat> Evde bir odamıza koyduk. Torpidonun ortasında dışarısının ışığını algılayan bir sensör var arkadaşlar. Şu ön kısımda, uç kısımda. O da klimaya bağlı diye biliyorum ben. <clears throat> Şimdi burada size göstermek istediğim asıl olay şu. Bakın. Keçimizi de kaldıralım. Bir ilk hazne, yani öndeki ilk hazne direkt camları üflüyor arkadaşlar. Bariz belli. Bakalım. Evet. Bakın buradan gelen hava direkt şeye üflüyor. Ön cama üflüyor. Şimdi ikinci gözümüzde direkt yan taraflara veriyor. 3, o da en arka, yani direkt göğüse veriyor. Bir de bunların etrafında sünger var. Bu süngerler çürümüş. Ayrıyeten şu aralarda da süngerler vardı. Ama onlar da çürümüş. Şimdi ben onlara ya sünger ayarlayacağım ya da fitil koyacağım. Yapışkanlı bildiğimiz kauçuk fitil. Ki şimdi ön tarafa hava isterseniz ön tarafın havası buraya da gitmesin. Yani nereye istersek birebir oraya havanın gelmesini sağlayacak. Ayrıyeten de alt ayak klipesinin kapatması çok önemli. Ayaklar kapandığı zaman net bir şekilde kapanırsa yukarıya üfleyeceği hava çok daha şiddetli olur. Aşağıya herhangi bir kaçma olmaması gerekiyor. Arkadaşlar motorlarımızı ben temizledim. 5 tanesini temizledim, kıyıya koydum. Sonuncuyu yaparken sizlerle de paylaşmak istedim. Daha önceki videolarımda bunu ben bahsetmiştim. İzleyenler, takipçilerim vardır. Bakın şu okuyucu. Geri kalan hepsi zaten çark dişli sistemi. Herhangi özel bir şey yok bunların içinde. Bakın şimdi şunu şu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir yandan video çekip bir yandan tutmaya çalışıyorum. Zor bir şey değil. Bu şekilde alttan çek, itip çıkartıyoruz. Sadece sökerken dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bakın ok işareti ne tarafta. Aynı şekilde takmanız. O da şu şey tırnağın ne tarafta olduğunu belirliyor.
Arkadaşlar. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Kolonya ile yıkayacağım. Bunu siz tinerle yapabilirsiniz. Kontak temizleyiciyle yapabilirsiniz. Bunu ıslatıp içini şu kanallardan yıkayacağım ve çevireceğim. Yani tur attıracağım şu dişliye, içindeki halkaya. Artık tozu, kiri, pisi dökülsün. Bu yağları temizleyeceğim. Dişleri temizleyeceğim. Yağlarını tazeleyeceğim. Aynı şekilde toplayacağım. Kısmetse onu da size gösteririm. Evet arkadaşlar, yakın çekim çekiyorum özellikle ki daha net gözüksün. Motorumuzu direkt yukarı çekerek alabiliyoruz. Aynı şekilde şu sonsuz dişlimizi. Şunu sökmüyoruz. Bu zaten bununla bütün, ayakla bütün. İç kısmını temizledim, yağlarını tazeledim. Şimdi şunu da bakın yıkadım. Tertemiz. İçini falan güzelce kolonyayla yıkayıp bayağı bir çevirdim ki temizlensin. Herhangi bir toz bir şey kalmasın. Bakın ok işareti yukarı gelecek şekilde şöyle takıyorum. Taktıktan sonra şunu şöyle çevirip yerine ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Çünkü ayakları yerine geldiği zaman şu şekil oturmuş oluyor. Şöyle. Çok sıkıntılı bir şey değil. Çalışmayan motorlarınızı mutlaka ilk baş bunu yapın. Ondan sonra eğer olmazsa değişime gidin arkadaşlar. Çünkü ucuz bir şey değil. Arkadaşlar motorlarımızı yaptık. Yerine taktım. Fakat şu ortadaki klepenin çok randımanlı çalışmadığını gördüm. Onun da sebebi şuymuş arkadaşlar. Bakın şu buradan çıkma. Şurada tırnakları var. Şurada gördüğünüz gibi. Basarak şu içeriden şuradan bakın. Çıkardım aldım. Bu aşınmış şurası. Bunu plastik aynı şekilde kaynaşacak bir malzemeyle güzelce orayı doldurdum. Ve şu an motorun kısmına da baktım. Gayet güzel oturuyor. Şu an onun montajını yapacağım. Olur da sökerseniz şu aralara mutlaka yağ sürün arkadaşlar. Mutlaka yağlayın. Yani şu kanallarda hareket eden yerler yağlı olsun hafiften. Evet arkadaşlar, motorlarımızı taktık. Her şeyimizi hazırladık. Bakın kontağımızı kapatıyorum. Açıyorum. Herhangi alt üst bir şey seçili değil. Bakın klepeler kapandı. Açılır ve kendini adaptasyon yapar. Yani başa ve sona gider gelir. Ayrıyeten şu köşede motorumuz var. O köşedeki motorumuz da içeriden dönüp havanın dönüp dönmemesini ayarlıyor. Onda da bir sıkıntımız yok. O da çalışıyor. Şöyle sıcaklığı sağ tarafta arttıralım. Şu an buradan gözükmedi. Şöyle yaparsak gözüküyor belki. Bakın içerideki kalepe yükseldi soldaki. Sağdakinin şu an sıcaklığı arttırıyorum. Ortadakinin içine bakın.
Klepe kapandı. Soğuk yaparsak tam tersine çekecek. Bakın sol tarafı soğuk yapıyorum. Bakın açılacak şimdi arası. Tak, klepe kalktı. Sağ taraf. Bakın klepe kalktı. Klima, kalorifer motorlarla işimiz bu kadar arkadaşlar. Tekrar size izah ediyorum. Araca bindiniz, kontağı açtınız. Şu sesleri duyacaksınız. Dızıt dızıt motor sesleri duyulacak. Fakat motorlar konumunu aldıktan sonra bir daha tık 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 tak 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 bir ses, hareket sesi gelmeyecek. Şimdi bundan sonraki projemiz daha önce almış olduğumuz direksiyonumuzu tuşlarını aktif edecek modül tesisatını çekmek. Ayrıyeten yarın tuşların kaplamaları için götüreceğim. Başka da bir işimiz kalmıyor. Onlar boyadan gelene kadar bize tesisatımızı yapıp devam edeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş elektrik tesisatına geçiyoruz. Bakın size daha önce bilmiyorum bahsettim mi ama şöyle bir durum var. Direksiyon altındaki sargı, piyasada sargı diye tabir edilen şu sinyal kollarına takılan sargımız. Bu standart olan, herhangi bir açı sensörü falan hiçbir şey yok. Sadece şuradaki bağlantıyı şuraya aktarıyor. Bakın bu da açı sensörlü olan 2009 modelden çıkma. Şurada ekstradan bir soket daha var. Şöyle arka arka ikisini koyarsak, bakın şöyle koyarsak görüyor musunuz farkı? Birinin arkası boş, diğeri dolu. Şimdi araba normalde ESP falan olan bir araç değil. Sadece ASR var. Yani direksiyon açı sensörü normalde yok. Ama bakın direksiyon açı sensörünün bağlanacağı yerde kablolar, tesisat otomatikman hazır. Şimdi ben bilgisayardan göremedim ama bakın burada şeyi direkt çeviriyor, görüyor musunuz? Direksiyon döndükçe. Arkadaşlar direksiyon modülümüzü bağlayacağız. Direksiyonumuz burada. Şu tuşların aktif olması açısından bakın şöyle yapalım. Şimdi ben bunlara uygun şöyle soketler bulmuştum hurdadan çıkmadan. Orijinal yerine bağlayabilmek açısından. Şimdi Şemadan, aracın şemasından bunların bağlantılarına baktım. Bağlantılar burada görüldüğü gibi işte birinci bacak mesela CAN hattının CAN low gelecek. Üçüncü bacak CAN high gelecek falan. Artı eksi, ondan sonra hangi nereye ne bağlanacağı. Bunu bilgisayarda şema üzerinde belki izah edebilirim. Ama ben bunların hani tek tek buradan nereye neyin bağlandığını çıkardım. Çok detaylı bir işlem değil ama şema okumayı bilmek lazım. Şu şema sanırım şeyin Passat B5'in birçok 5.5'un daha doğrusu. Bunları inceledim. Transporter'ın şemasından da neyin nereye bağlandığını çıkardım. Ben de şu şekil orijinal yerine bağlayacağım. Bizim orijinal yerimiz bakın şurada, görüyor musunuz? Şöyle bir yer var. Şimdi ben onun ayağını sökeceğim. Ayağını söktükten sonra tekrar dışarıda size gösteririm. Arkadaşlar, alana ulaşabilmek açısından burada vites dahil her şeyi söktük. Bakın yerimize ulaştık. Şunlar bizim soketlerimiz, temin ettiğimiz. Bunlar Q7'den çıkma. Muhtemelen onun için dizaynı biraz farklı. Bizde oluyor. Sadece röleyi ters takmamız gerekecek. Numarası ters olacak. Ama o kadar. Ayaklarında şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın hepsinin numarası var. 1, 2, 3, 4. Buradaki şemaya göre tesisat yapmaya geçeceğim. Ara ara detay paylaşırım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi modülü yerine bağlamadan önce test etmemiz gerekiyordu. Modülümüzün bağlantılarını yaptım. Artı eksiği verdim. Klein hattını verdim. 3 kablo buradan geliyor. CAN hattı gidiyor. Şu an geçici olarak teybini oradan aldım. Bakın şu an bilgisayara bağlandığımda işte direksiyon tuşları. Bakın. Şimdi bakın şuradaki parça numarasını görüyor musunuz? Bu parça numarası 487A. Aynı şu parçayı görebiliyoruz. Bakın 487A. Şimdi mesela buradan direksiyon modülünü bağladığımız zaman işte şöyle diyeyim size, tuşların çalışıp çalışmadığını, hangi tuşun çalıştığını, nedir ne değildir buradan gerekli kontrollerini yapacağız daha sonra. Adım adım çalışmaya devam. Arkadaşlar, şemamıza uygun soket bağlantımızı yaptık. Kablo uçlarımızı hazırladık. Şöyle orijinal şekilde bez bandımızı sardık. Şimdi BCM beynine, yani konfor beynine girişlerini yapacağız.
Öncelikle bunu yerine monte edeyim. Yani bunları ölçü aletiyle bulup hangi pin hangi şey şemaya bakıp ona göre bağlıyoruz. Detayı izah etmeye kalksam zaten bayağı bir iş. Şimdi şurada bakın sarı ile siyah olan, mesela şurada siyah olan airbag'e geliyor. Şunun bir tanesi de eksi, bir tanesi de geri dönüş korna. Şimdi bu iptal olacak. Buraya bir tane artı 12 gelecek. Buraya da şu modüle gidecek kablo bağlanacak. Alttan o kabloyu bulduk. Böyle bir yol izleyeceğiz. Arkadaşlar bakın mesela ken hattını birleştirip yerine söküp pinleyerek tek pin halinde yerine takıyoruz. Bu tarz işlemler yapmanız daha uygundur. Mesela bu da yeni takılacak olan pinimiz. Şu şekil yeni yerine takıyoruz mesela. Tık geçti bakın. Bu da yeni yerinde. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Çalışmaya devam. Arkadaşlar bahsettiğim gibi bakın ilk iki tanesi airbag. Şurası şase üçüncü. Dördüncü modülle haberleşme hattı. Burası da artı 12. Zaten cruise kontrol kablomda olan artı 12'den direkt aldım. Buraya verdim arkadaşlar. Pinledim bunu. Bu şekilde. Arkadaşlar bağlantılarımızı yaptık. Şu an en son toparlamayı yapacağım. Toparlamayı yapmadan önce de hani bantlamadan önce daha doğrusu güzelce bez bantla saracağım. Kontrol etmek istedim. Bütün bağlantılarımızı yaptık. Tuşlarımızı aktif hale getirdik. Bakın şimdi size bahsettiğim olay var diye hani şu an modüle bağlandık. Bakın buradan şimdi volüm tuşuna basıyorum. Bakın görüyor musunuz? Modül direkt tepki veriyor. Aşağıya basıyorum mesela ses kısmaya aynı şekilde. Yukarıya, aşağıya, işte reset, artı tuşu, cruise kontrol, eksi tuşu gibi. Bunları buradan test ediyorum. Şu an işlemimiz çok şükür tamam. Yavaş yavaş toplamaya geçiyoruz. Arkadaşlar birçok malzeme aldım. Artık ufak ufak toparlamaya geçiyoruz. Yani şu an için umduğumdan iyi olduğunu düşünüyorum. Klimamızı da toparlayacağız. Şöyle. En önemsediğim parça buydu. Şu an ışıktan gözüküyor mu bilmiyorum. Yani kamera tam şeyi vermiyor.
Ama hani umduğumdan daha güzel oldu. Yani neredeyse orijinal sıfır gibi. Soft kaplamasını güzel yaptılar. İkinciye boyattım. Bunlar da hava difüzörlerimiz. Arkadaşlar bütün işlemlerimizi yaptık. Tesisatlarımızı bitirdik. Şimdi torpidoyu tutturacağız. Şu üst tarafa yalıtım yaptım. Şuradaki çürüyen süngerleri keserek çift taraflı yapışkanlı süngerle şu şekil oto döşemeciden bulabileceğiniz şekilde kapladım ki torpido üstüne oturduğu anda hava sızıntısı yapmasın. Orijinal izolasyon malzemesi artık iyice çürümüş. Yani sertleşmiş, kurumuş, kırılıyor, dökülüyor. Ses bile yapabilir çünkü sertleşmiş iyice. Süngerli bile kalmamış. Onun yerine ben kendim çektim. Parça kodu da burada. Bakalım yani gerekiyorsa daha sonra ileride tekrar bunu servise sorarız. Şimdi yapacağım hiçbir işlem yok. Torpidomuz hazırda bekliyor. Alt keçelerimizi güzelce yapıştırdık. Tekrar kalkışan yerlerini. Şimdi yerine oturtacağız. Yerine oturtma aşamasında herhangi bir şey yok. Hoparlör kablosudur, işte klima soketleridir vesaire vesaire. Tesisat kablolarının doğru yerlerden çıkmasına dikkat edip üzerine koyacağız. Şuradaki pimleri direkt geçecek. Ondan sonra tekrar çalışmaya devam ederiz. Montaj yaparken çekme şansım yok. Sadece üstüne koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar torpidomuzu yerine koyduk. Şimdi şuradaki vidaları şöyle oturtup sıkacağız. İlk baş ben elimle oturtturduğumda şöyle bir şey hissettim. Yani bunu ileri oturtturduğum zaman tam cama sıfır geliyor arkadaşlar. Cama dayanıyor torpido. Şimdi cam sonradan değiştiği için olabilir. Altına izolasyon koyduğumuz için olabilir. Pek de sanmıyorum izolasyon olacağını. Çünkü orijinal izolasyonda o şekilde kalınlığı var. Şöyle hafiften torpidoya böyle vurduğum zaman tık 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 cama böyle dokunduğunu hissettim. Onun için de şöyle bir uygulama yaptım. Bu nalburlarda satılan süngerler, pencere fitilleri. Torpidonun gözükmeyecek kısmına yapıştırdım. Şerit halinde yerine oturtturdum. Camla arasında çok ufak bir doku oluşturuyor. Gözükmüyor şu an gözüktüğü gibi. Ve sesi, yani ses yapma olayını tamamen kaldırıyor diyebilirim. Ben şimdi bu şekilde toplayacağım. Böyle bir not sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar torpidomuzu yerine oturtturduk. Şimdi tekrar söktüğümüz sıralamanın tersinden toplamaya başlıyoruz. Her aşamasını çekemeyeceğim. Torpido şu an yerine oturdu. Test amaçlı yan direkleri giydirdim.
Ondan sonra şuradaki 4 tane vidayı sıkıyoruz. Şu ortadaki bir tane vidamız var. Şurada bakın. Sonra şurada bir vidamız var. Torpidoya bağlı. Ayrıyeten sigorta panolarını topladım. Bir tane şurada bir vidamız var. Bir tane de orada da vidamız var. Torpido 4 tane yanlarda, bir tane ortada ana vida. Ayrıyeten de 1, 2, 3. 4 olarak da sigorta panosu arkadaşlar. Ana montajı bu. Şimdi söktüğümüz sıralamanın tersine toplamaya devam. Arkadaşlar son toparlamamızı yaptık. Kaplamalarımızı yaptırdık. Tuşlarımızı kaplattık. Söktüğümüzün tam ters şekilde topladık. Göstergemizin filmini değiştirdik. Kapı kollarımızın montajını yaptık. Durum bu şekilde. Gayet güzel oldu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.